Bay Darpino'nun ikilemi. Sevgili arkadaşlar, esenlikler öncelikle. Bugün Bay Darpino'nun ikilemi üzerinde konuşacağız. Bay Darpino'nun öyküsü umarım size çok tanıdık gelecektir. Bu doğaüstü deneyim yaşayan bazı arkadaşlara çok samimi ve yakın gelebilir. Siz de dikkatle dinleyin. Öykünün sizden pek uzak olmadığını göreceksiniz ve sebeplerini de sonra neden bu tür deneyimler yaşadığını konuşacağız. Gelen ses apayrı. Verdiği mesaj da o ölçüde açıktı. Civciv Emilio Darpino böylesine açık seçik duyduğu sözlerin odadaki bir kişinin ağzından çıkmamış olmasının verdiği şaşkınlıkla yatağından fırlayıp dimdik doğruldu. Tarih 11 Şubat 1966 ve vakit sabahın 4'üydü. Bay Darpino yatak odasında tek başınaydı ve duyduğu şey karşısında görünüşe bakılırsa sakindi. Ses erkeksi olmadığı gibi kadınsı da değildi. Karşılaştırmaya el verecek deneyime dayalı bir başvuru kaynağının olmamasına karşın Bay Darpino ses kaynağının bu dünyaya ait olmadığını bir şekilde anladı. Evet, karşılaştırma yapmadan bunu nasıl anlıyor? Gerçekten şaşırtıcı. Civciv Darpino ile 47. yaş günüme denk gelen 8 Eylül 2001'de, yani tarihin seyrini 9-11 öncesi ve sonrası diye ikiye ayıran feci olaydan tam 3 gün önce tanıştım. Civciv'in benden öğrenmek istediği şey şu soruya cevap verecek bir makale yazmaya razı olup olmayacağımdı. Orada bir yerde duran ve bizim burada olduğumuzu bilen bir kaynağı bilmek mümkün mü? Ha? Yani Tanrı mı diye sordum. Tam olarak değil karşılığını verdi Civciv. Uzaylı mı? Belki diye devam etti Civciv. Ama kaynağın niteliğini belirtmek istemiyorum. İşte orada bir yerde ve burada değil. Böyle bir soruyu soran kişi kimdi acaba? Daha da önemlisi bunu niçin sormaktaydı? Civciv emekli bir duvar ustası olduğunu açıkladı. Silikon Vadisi'ndeki evine yakın San Jose Eyalet Üniversitesi'nde ve Stanford Üniversitesi'nde destek verdiği kompozisyon yarışmaları ve günlük konferanslar aracılığıyla derin sorulara cevap aramaya meraklıydı. Konferanslara destek veren emekli bir duvarcıyı daha önce hiç duymamış olduğumdan konu ilgimi çekti. Kendi kendini yetiştirmiş insanlara zaten öteden beri hayranlığım vardı. Aradan geçen yıllarda Civciv'le yakın dostluk kurdum. Bir duvarcının elindeki azıcık parayı hayatın mühim sorularına cevap bulmak için kompozisyon yarışmalarına ve konferanslara kaynak sağlamaya neden harcadığını öğrenme merakım daha da arttı. Civciv'in ortaya attığı soruların cevaplarını zaten bildiğini sezer gibi oldum. Ama 10 yıl boyunca içini dökmeye bir türlü yanaşmadı. Derken bir gün konuyu bir daha kurcalamam üzerine bana bir ipucu verdi. Bir deneyim geçirdim. Bir deneyim, tamam.
Artık bildiğim dilde, deneyimlere dayalı inanç sistemlerinin dilinde konuşmaktaydı. Ne tür bir deneyim? Civciv bir kez daha kapandıysa da onu sıkıştırıp ayrıntılara girmesi için dürttüm. Bu deneyimi ne zaman yaşamıştı? Ta 1966'da. Günün hangi vaktinde? Sabaha doğru saat 4'tü. Genellikle zaten bu saatlerde beyin REM halinde olduğu için REM uykusu halinde görülme sıklığının daha da arttığını söyleyelim. Bir şey mi gördün ya da duydun? İşin bu yanı üzerine konuşmak istemiyorum. Ama seni bugüne kadar böyle mühim soruları deşmeye yöneltecek bir deneyim olduğuna göre birisiyle paylaşmaya değer olduğu kesin. Özel bir mesele. Yapma civciv, seni neredeyse 10 yıldır tanıyorum. Birer sıkı dostuz artık. Sahiden merak ettim. Peki, bir sesti bu. Bir ses. Aklından ne geçtiğini biliyorum Michael. İşitsel sanrılar, bilinçli rüyalar ve uyku felci üzerine yazdığım bütün şeyleri okudum. Ama başıma böyle bir şey gelmedi. Bu sesin zihnimden gelmediği açık, belirgin ve kuşkusuzdu. Bir dış kaynaktan gelen sesti. Bir yere varma yolundaydık. Karşımda artık tanıdığım ve candan bir dost olarak sevdiğim bir adam, başka bakımlardan herkes kadar aklı başında ve tam akıl küpü bir adam vardı. Daha fazla şey öğrenmeliydim. Bu olay nerede oldu? Kız kardeşimin evinde. Niye kız kardeşin evinde uyuyordun? Karımdan ayrılmıştım ve boşanmak üzereydik. Bakın, işin püf noktası burası. Stresle alakalı olduğuna kadar belli, görüyor musunuz? Ha, anladım. Boşanma stresi. Tamam. Psikiyatrım da şu anda aklından geçen şeyi düşünmüştü. Yaşanan olaya bağlı stres. Psikiyatr mı? Bir duvarcı psikiyatr muayenesine götüren şey ne olabilirdi? Yani şöyle, resmi yetkililer beni Agnem Eyalet Hastanesi'nde bu psikiyatri muayene olmaya gönderdi. Ne? Niçin? Başkanı görmek istiyordum. Peki bir bakalım. 1966. Başkan Lyndon Johnson, Vietnam Savaşı protestoları. Bir inşaat işçisi başkanı görmek istiyor, akıl hastanesi. Geçimini inanç gücünü incelemekle sağlayan birisi açısından ilginç bir öyküydü bu. Dolayısıyla onu biraz daha sıkıştırdım. Başkanı niye görmek istemiştin? Sesin kaynağından gelen mesajı ona iletmek için. Neydi bu mesaj? Bunu asla sana söylemem Michael. Kimseye söylemedim ve bir sır olarak benimle mezara gidecek. Çocuklarıma bile anlatmadım. Vay, Musa'nın dağ zirvesine Yahova'dan emirler almasına benzer bir mesaj olmalı bu herhalde. Epeyce zaman almış olsa gerek. Ne kadar sürdü? Bir dakikadan az. Bir dakikadan az mı? 13 kelimeydi.
O 13 kelimeyi hatırlıyor musun? Elbette. Haydi civciv, ne olduğunu söyle bana. Bir yere yazdım mı o kelimeleri? Mesajın teması için bir tahminde bulunabilir miyim? Tabii, haydi bir tahminde bulun bakalım. Sevgi. Michael, evet, tam üstüne bastınız, sevgi. O kaynak sadece burada olduğumuzu bilmekle kalmıyor, bizi seviyor ve onunla bir ilişkiye girebiliriz. Bakın arkadaşlar, olayın ne kadar psikolojik boyutunun olduğunu görmeniz açısından söylüyorum. Bunu aslında çok ünlü bir bilim insanı olan Carl Sagan çok güzel bir cevap verdiydi. Şöyle diyordu. Hep ben yıllar boyunca uzaylılar tarafından kaçırıldığını veya onlar tarafından mesaj aldığını söyleyen kişilerden mektuplar aldım. Ama o mektuplarda nedense ne istediklerini sorduğumda hep sevgi ve saygıyla alakalı, hoşgörüyle alakalı yanıtlar gelirken Fermat teoreminin nasıl çözüleceğini sor dediğim zaman uzaylılara hiçbir yanıt alamamaktaydım diyor. Yani sadece duyumlarla mı çalışıyor bu uzaylılar? Neden bu kadar yüksek teknolojiyle buraya gelmeyi başarabilen ve hiçbir şekilde bilimsel kanıtı olmayan bir durumdan nasıl oluyor da matematiğin Fermat'ın son teoremini aşıp da çözemiyorlar? Bununla ilgili yanıt alamamaları gayet doğal bence Carl Sagan'ın. Çünkü bu yaşamış oldukları deneyim gerçekten kendileri zannediyor olabilir. Doğru. Temporal mesela lob dediğimiz yerdeki sara sıkıntısından bile kaynaklanıyor olabilir. Ama bunları gerçek sanıp da başkalarını dayatmak çok doğru bir davranış değil diye düşünüyorum. Devam edelim. Öykü burada bitmiyor. Sevgi demek. Kaynak. Şubat 1966'da sabaha doğru dostum Civciv Darpino'nun ne yaşadığına ve o deneyimin sonradan yaşamını nasıl köklü biçimde değiştirdiğini anlamak isterim. Başına gelen şeyi kavrama çabam inançlar oluştururken hepimizin başına gelen şeyi öğrenme isteğimden geliyor. Civciv örneğinde deneyim eşinden ve çocuklarından ayrı olduğu bir sırada yaşanmıştır. Ayrılığın ayrıntıları önemli değil. Zaten kendisi de aile mahremiyetini korumak istiyor. Ama sonuçlar önemli. Çökmüş bir adamdım demişti bana Civciv. Aklına gelebilecek her anlamda çökmüştüm. Maddi, bedensel, duygusal ve psikolojik olarak. Bugüne kadar Civciv duyduğu sesin hiç tartışmasız zihninin dışından geldiğini savunuyor. Aksine bir durum yönünde güçlü kuşku duyduğumdan benim yorumum şöyle. Yatakta tek başına uzanan Civciv uyanıktı ve hayatına yeni bir günü getirmek üzere olan şafaktan dolayı belki de kaygılıydı. Sevdiği eşinden ve çocuklarından uzak olduğu için yaşamanın alacağı istikametin belirsizliği yüzünden sıkıntılıydı. Hangi yolu tutması gerektiği konusunda huzursuzdu ve sevilip sevilmediği konusunda özellikle kuruntuluydu.
Karşılıksız sevginin acısını, ilişkilerdeki belirsizliğin ızdırabını, sorunlu bir evliliğin ya da boşanmayla gelen yürek paralayıcı yalnızlığın azap dolu çilesini çekmiş olanlarımız, özellikle güneşin kurtulma olasılığı işareti vermesinden önceki sabah saatlerinde duygusal tortuları karıştıran sancılı iç çalkantıyı gayet iyi bilir. Mide çalkalanması ki bedenselleştirme diyoruz buna da arkadaşlar biz. Kalp sıkışması, stres hormonunu pompalayan kavga ve kaçış arasındaki duygusal bocalanmanın aşırı hızlanması. Böyle duyguları yaşamış biri olarak burada belki de kendi durumumu yansıtıyorum. Annem ve babam ben 4 yaşındayken boşandılar. Ayrılığa ve kopuşa ilişkin ayrıntılar sisli olsa bile bir anı bugün gibi aklımda capcanlı duruyor. Gece geç ve sabah erken vakitlerde uyanık halde yatakta uzanışımı hatırlıyorum. Burgu gibi üstüme çökerek beni yatağımda büzüştüren, neredeyse bir baş dönmesi duygusuna kapılırdım. İçinde bulunduğum oda her yöne doğru genişleyerek kendimi daha da küçük ve sıradan, ürkek ve tedirgin hissetmeme yol açardı. Nasıl desem, sevilme duygusu başta olmak üzere her şeyle ilgili bir ürkeklik ve tedirginlikti bu. Sürekli küçülen oda deneyiminin merhamete gelerek sakinleşmiş olmasına karşın, bugün hala gece geç ve sabah erken saatlerde sevgiden yoksunluk tedirginliği birçok kez yakama yapışır. Böyle duyguları genellikle üretken çalışmayla ya da bedensel egzersizlerle atmaya çalışırım. Ve her zaman olmasa bile bazen başarılı olurum. Civcivin başına gelen en uygun ifadeyle gerçeküstü, ruhani ve uhrevi olarak nitelendirilebilir. Şubat 1966'da sabaha doğru yatıştırıcı, huzur verici bir ses, tahminimce çalkantıyla kavranan bir zihnin duymak için yanıp tutuştuğu bir mesajı sakince vermiş olmalı. Karşılığında senin sevgini isteyen, daha yüce bir kaynak tarafından sevilen biri olduğunu bil. Evet, mesaj buymuş ona gelen. Keşke dünya gerçekten öyle sevgiyle dolu olsa ama maalesef görülen o değil. Sevginin olmadığını iddia etmiyorum ama dünyada yaşanan merhametsizlik ve kötülük probleminin öyle Epikuros'un ortaya sunduğu gibi çözümünün basit olacağını düşünmüyorum. Gerçekten çözümü zor olmalı. Ve şu ana kadar çözeni de duymadım kötülük problemini. Civciv D'Arpino'nun o sabah tam olarak bu 13 kelimeyi duyup duymadığını bilmiyorum. Çünkü hala şu çıtlatma dışında bir şey söylediği yok. Anlam kaynakla benim aramdaydı. Kaynak kendisinin bana yakınlığını ve benim ona yakınlığımı belirledi. Değindiği şey şuydu: sevgi. Neyle ilgili olduğunu söylemem gerekirse, karşılıklı birbirimize duyduğumuz, yani benim kaynağa ve kaynağın bana duyduğu sevgi söz konusuydu. Doğaüstü bir olaya doğal açıklamalarla nasıl anlam verilebilir? Bay D'Arpino'nun ikilemi budur. Benim böyle bir ikilemle sıkıntım yok çünkü uhrevi güçlere inanmıyorum. Civcivin deneyimi o dış sesin bir iç kaynağı olduğuna inandığım süreçle ilgili olarak burada kurguladığım akla yakın nedensel senaryodan çıkar.
Burası çözüm artık arkadaşlar. Beynin kendisini ya da iç işleyişini algılamaması ve normal deneyimin beyne duyular aracılığıyla dışarıdan gelen uyarımlara dayanması nedeniyle bir sinir şebekesini teklediği veya beynin başka bir kısmına dış uyarımı andıran bir sinyal gönderdiği zaman beynin doğal olarak bu içsel olayları dışsal fenomenler olarak yorumlar. Bu hem doğal hem de yapay yoldan ortaya çıkar. Birçok kimse deneyim, stres gibi değişik koşullar altında işitsel ve görsel sanrılar yaşar. Arkadaşlar bunu bir iki kere yaşıyorsanız sıkıntı yok yani. Ama sürekli yaşıyorsanız işte orada bir sıkıntı var. Orada nörolojik bir sıkıntıdan bahsedebiliriz ki bu da psikolojiye yansıyor zaten. Daha sonra ayrıntılı olarak ele alacağım pek çok araştırma, yanılsamaya dayanan böyle geçici şeyleri yapay yoldan tetiklemenin ne kadar kolay olduğunu ortaya koyar. Gerçek sesin kaynağını bir yana bırakırsak böyle bir deneyimden sonra insan ne yapar? Konuşmasına bıraktığı yerden devam eden Civciv şimdiye kadar duyduğum en afallatıcı öykülerden birini anlattı bana. Olay bir cuma günü olmuştu. İzleyen pazartesi hatırladığım kadarıyla Sevgililer Günü'ne denk gelmişti. Santa Clara Pastanesi'ne gittim. Çünkü FBI ofisi o zaman oradaydı. Mesajımı iletmek için başkanı görmek istiyordum ama başkana nasıl ulaşacağını bilmiyordum. FBI'nin iyi bir başlangıç noktası olacağını düşündüm. İçeriye girdim ve ne yapmak istediğimi onlara anlattım. Peki Bay Darpino, başkanı niye görmek istiyorsun? Protesto edeceğim bir şey mi var diye sordular. Hayır efendim, ona iyi haberler vereceğim dedim. Başkan ne söyleyeceğini kafanda tasarlamış mıydın? Ne söyleyeceğimi bilmiyordum. O anda aklıma gelir diye düşündüm. Başkana söylemek istediğim şey esas itibariyle şuydu. Orada bir yerde duran ve bizim burada olduğumuzu bilen bir kaynak var. O kaynak bizi gerçekten umursuyor. FBI ajanı nasıl karşılık verdi? Dedi ki bak dinle beni. Mesele buysa gizli servis ofisine gitmen gerekir. Çünkü onların başkanla doğrudan irtibatı var. Bunun üzerine nasıl bir yol izleyeceğimi sordum. Adam saatine baktı ve şunu söyledi. Şimdi Bay Darpino, arabayla San Francisco'nun yolunu tut ve oradaki federal binaya git. 6. kata çıktığında gizli servis ofisini bulacaksın. Şimdi yola çıkar ve trafiğe takılmazsan mesai bitmeden önce işini halledersin herhalde. Ben de tam öyle yaptım. Arabama atlayıp San Francisco'ya vardım. Federal binaya gittim, asansöre bindim ve 6. kata çıktım. Gizli servis ofisi sahiden oradaymış. Seni içeriye aldılar mı? Aa, elbette. 1.80 boyunda bir ajanla karşılaştım ve ona başkanı görmek istediğimi anlattım. Bana hemen şunu sordu. Bay Darpino, başkan bir tehlike altında mı? Böyle bir şeyden haberim yok dedim. Bunun üzerine bir telefon numarası yazılı bir kağıt parçasını elime tutuşturup şöyle dedi. Al işte bu numaradan Washington'u arayınca karşına Beyaz Saray santral memuru çıkacak. Randevu işlerinden sorumlu sekretere bağlan ve başkanı görmek için bir randevu almaya çalış. Bu iş böyle olur.
Doğrusu inanamadım. Demek iş bu kadar basitti. Ben de telefonu açtım. Numara düşmeyince yeniden aradım. Bir daha aradım. Sonra bir daha. Bir türlü ulaşamayınca apışıp kaldım. Başka ne yapacağımı bilmiyordum. Donanmadan eski bir muharip olduğum için eski muharipler idaresinin hastanesine giderek o zamana kadar başımdan geçen şeylerin hepsini anlattım. Tahmin edeceğiniz üzere beni bu işten caydırmaya çalıştılar. Şimdi Bay D'Arpino, ne diye başkanı görmek istiyorsun ki? Ardından çekip gitmemi istediler. Artık bir seçeneğim kalmamıştı. Ve başka ne yapacağımı bilmiyordum derken FBI adamının onlardan biri olup olmadığı sorduğu protestoculardan bir ilham geldi bana. Hastane içinde bir yere öylece oturdum ve çıkmayı reddettim. Yani bir oturma eylemi. Aynen. Oradaki memur dedi ki yapma Bay D'Arpino, çekip gitmezsen polisi aramak zorunda kalacağım ve bunu yapmak istemiyorum. İyi bir adama benziyorsun sen. Memurla bir ileri bir geri dolanmaya koyulduk. Adının Mercy olduğunu hatırlıyorum. Çünkü kızımın adı da bu. 5 saat sonra geri dönüp hala burada mısın Bay D'Arpino diye sordu. Evet, buradan çıkmıyorum dedim. Bunun üzerine bırak şu aksiliği Bay D'Arpino, çekip gitmezsen gerçekten polis çağıracağım dedi. Ona Marcy sen doğru sandığın şeyi yapmak zorundasın ama ben de burada kalıyorum dedim. Böylece polisi aradı. Çıkıp gelen iki memur mesele nedir diye sordu. Bu adam başkanı görmek istiyor karşılığını verdi Mercy. Polislerden biri dedi ki Bay D'Arpino burada kalamazsınız. Burası devlet mülkiyetinde bir yer. Burası eski muharipler için. Ona ben de eski bir muharibim demem üzerine ya öyle mi peki o halde diye geveledi ve ardından Mercy'ye şunu sordu. Bir sorun yaratıyor mu? Yanlış bir şey yapıyor mu? Hayır efendim, sadece burada oturuyor cevabını veren Mercy'ye benim yetkime giren bir şey yok dedi. Ardından hepsi baş başa verip bir süre görüştükten sonra beni Agnevus Eyalet Hastanesi'nde yardımcı olabilecek bazı kişilerin yanına götürmeye karar verdiler. Yani tahmin ediyorum ki şu dönemde yaşayan peygamber olduğunu iddia eden bir kişi olsa aynı muameleye yani karşılık görürdü bence. Sen de tahmin edersin ki bir eyalet akıl hastanesine girdiğimde neler olacağına dair hiçbir fikrim yoktu. Önce benimle bir süre konuştular ve öyle deli falan olmadığımı anladılar. Polislerden biri arabama kadar bana eşlik etti ve şunu söyledi. Al bakalım Bay D'Arpino, işte anahtarların. Bir daha başkanı görmeye çalışmayacağına söz verirsen dosdoğru evine gidebilirsin. Ama başkanı görmede hala ısrarlı olduğumu görünce beni 72 saat gözlem altında tutacaklarını belirttiler. Bu en büyük hatamdı. Ondan sonra istersem çekip gidebileceğimi sanıyordum. Meğer öyle değilmiş. Yani 3 günü bir akıl hastanesine mi geçirdin? Ne yaptın orada? Benimle konuşmaya gönderilen birkaç psikiyatr bir ek gözlem süresinin gerektiğine karar verdiler. Akıl hastanesinde 3 günden daha fazla kalıp kalmayacağımı belirlemek üzere mahkemece atanmış iki psikiyatr eşliğinde bir üst mahkeme yargıcının önüne çıkarılacaktım. 24 Şubat'ta yargıcın önüne çıktım. Bana bazı sorular yönelten iki psikiyatr yatırılmam yönünde görüş bildirdiler. Tanı psikozdu. Kalış sürem sonradan belirlenecekti.
Öykünün bu noktasında Ken Kesey'in ünlü romanından uyarlanan ve Akademi Ödülü kazanan filmde Jack Nicholson'ın canlandırdığı Randall McMurphy ile Louise Fletcher'ın canlandırdığı hemşire Ratched arasındaki hasta ayrıcalıkları üzerine kopan ağız kavgası gözümün önünde canlandı. Bu hayali görüntüyü civcive açtım. Oo, guguk kuşu, oranın yanında çocuk oyuncağı kalır. Hoyrat bir yerdi. 1,5 yıl boyunca odamda oturdum. Bakın arkadaşlar, 1,5 yıl psikoz sebebiyle. Bana verdikleri bütün ufak tefek işleri yaptım. Grup seanslarına katıldım ve psikiyatrlarla konuştum. Hatta bir tane kadının kendi çocuğunu aynı Hazreti İbrahim'in oğlunu öldürmesi gibi öldürmeye yönelik kendi teşebbüsünden süresiz olarak akıl hastanesine kaldığını da söyleyeyim şimdiden. Yani eskilerin masalları şu an tedavi görmesi gereken bir psikiyatrik vaka olarak gözüküyor. Bütün bunlardan ne sonuç çıkarmalıyız? Acaba Civciv Darpino gerçeklikle bağı kopmuş bir zır deli, başına huni takılmış bir akıl hastası mı? Hayır. 30 saniyelik bir deneyim insanda psikoz yaratmaz. Hele o kişinin hem kendisini hem de insanlığın durumunu daha iyi anlamak üzere kitaplarda, konferanslarda ve üniversite derslerine bir ömür boyu bilim, teoloji ve felsefeyle uğraşmasına yol açmaz. Civciv aşırı hırslı olabilir ama zır deli değil. Belki ortama bağlı bir stres etkeninin tetiklemesiyle gerçeklikten bir an kopmuş olabilir. Belki. Bana kalırsa başından geçen olay budur ya da buna benzer bir şeydir. Kaldı ki böyle olağan dışı karşılaşmalar yaşamaksızın boşanmaya bağlı duygusal stresin etkisine giren milyonlarca kişi var. Belki ortama bağlı bir stres etkeninin beyinde aykırı bir aktarım bozukluğuyla bir araya gelmesi söz konusudur. Örneğin rastgele nöron ateşlemeleri ya da belki küçük çapta bir şakak lobu nöbeti. Bakın arkadaşlar, şakak lobu nöbeti önemli. İkinci durumun aşırı dinsel davranışla birlikte hem işitsel hem de görsel sanrılara yol açtığı geniş çapta belgelenmiştir. Ya da belki kaynağı belirsiz bir şeyin tetiklediği bir tür işitsel sanrı yaşanmış olabilir. Hatta konuyu daha geniş çerçevede büyük sayılar yasasına, yani milyonda bir yaşanan tuhaflıklara Amerika'da bir günde 300 defa rastlanmasına bağlayabiliriz. Yeterli sayıda beynin yeterli bir süre boyunca ortamla etkileşime girmesi göz önünde tutulunca olağanüstü olayların bile sıradanlaşması kaçınılmazdır. Seçici belleğimizden dolayı aykırı şeyleri hatırlar ve sıradan şeyleri unuturuz. Çoğumuz garipten sesler duymayız ya da garip hayaller görmeyiz. Ancak hepimizin beyni Musa, İsa ve Muhammed'den Jeanne d'Arc, Joseph Smith ve David Koresh'e kadar uzanan ve vahiy savıyla ortaya çıkan kişilerle aynı sinirsel kimyasal döşeme dayanır. Buradaki ilginç yön beynin inançlar oluşturmasını ve daha sonra onlara göre davranmasını getiren modeldir. Çünkü hepimizin kaçınılmaz, önlenemez ve tartışmasız biçimde yaptığı bir şeydir bu.
İnançlar beynin eseridir. Civciv Darpino'nun başına ne gelmiş olursa olsun, belli inançlara vardıktan ve özellikle bunlara uyma kararlılığını kazandıktan sonra inanç sistemlerinin bize hükmetme gücü daha da ilgimi çekiyor. Bu inançların kişisel, dinsel, siyasal, ekonomik, ideolojik, sosyal, kültürel ya da psikiyatrik nitelikte olması önem taşımaz. Evet arkadaşlar, şimdi burada bitirelim istiyorsanız. Darpino'nun öyküsü gerçekten çok ilginç ve güzeldi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Darpino'nun yaşamış olduğu öyküyle ilgili çözümlemelerin devamını bunun ikinci kısmında vereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.